Merhaba arkadaşlar, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup her videoya like atanlar 1050 coins ve PlayStation 4 kazanma şansı yakalayacak.
Şşş, hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Açıklama kısmında bütün detaylar, hepsini okuyabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Coop'ta can yakmaya devam ediyoruz.
Yanmayalım mı?
Rakipleri sizlerle beraber belirleyeceğiz. En azından bu heyecanda sizler de yaşamış olun. Güzel bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişlerimiz devam ediyor biliyorsunuz. Haftada toplamda 26.400 like gelmesi gerekiyor. Yanlış söylemedim inşallah.
Doğru.
Ve pazartesi başlıyor.
Günlük 4400.
Cumartesiye kadar 4 haftanın sonunda da kota tutarsa PlayStation hediyemiz olacak. Çekilişle beraber her hafta parayı Serdar gönderiyor. Direkt IBAN'dan da paylaşıyor. Topluluk kısmından da direkt gönderdiği kişinin yazışmalarında dedik. Yine bir seviye rakip geldi. Bu da bizim şanssızlığımız olsun.
Bu arada da yani artık oyundan çok kopulduğu için hani çok böyle oynayan bilmem ne kitle kalmadığından hani böyle böyle kişiler geliyor.
Tek tek galiba.
Yani
Zaten kadromuz aşağı yukarı hazır. Ufak tefek değişiklikler yapar mısın hacı bilmiyorum.
şöyle bir ortada toplayalım.
Yani rakip bir de bir seviye Real Madrid'de çıkmış. Real Madrid oyuncularıyla.
O zaman buna bir kota koymamız lazım.
Erken çıkaralım diyorum ben.
Ya ben sabaha kadar oynayalım diyecektim. Ey ya Rabbim ya.
O zaman aramızda bir challenge yapalım da bari anlamı olsun.
Ha, aynen yani en fazla asist yapan kazanmış olsun.
Oo, güzel, güzel.
Çünkü golde bencillik olur ama
Arkadaşlar bir seviye rakiplerde en azından böyle kendimizi motive etmeye çalışıyoruz. Dediğim güzel. En çok asist yapan günün videonun galibi olsun. Bakalım nasıl bir maç olacak.
çok iyi bir amblem bu. Ah, amblemimi seviyordum da. Biraz da aşağı doğru insene.
<laughs>
<laughs> Bu arada Şakir'le bir video çektim.
Hangi şarkıyla?
Şakir'le.
Vallahi Kuş Şakir.
Yok adam Şakir.
<laughs>
O da salı günü girecek arkadaşlar. Sen bunu büyük ihtimal.
Yani yarın. Ben bunu pazartesi çekiyoruz videoları ama bakalım bunlar ne zaman gelecek. Haydi bakalım hacım. Çok mu ses açık ya? Değil değil mi?
Ah. Eyvah. Ya sen var ya. Abi adam 3 takla attı, bu foul değilse.
Ayağım yerden kesildi.
İki makinayla oynuyor. Acı dikkat etmek lazım yine.
Evet. Onu atmadım ama.
Çok gıcık bir top çevirme şeyi var bunların ya.
Ve
Ben aşağıdaki
<laughs> 1-0. Hem ben öndeyim hep takımımız.
adamı atacaksın diye izlemedim.
İzlemeyelim istersen hacı. Ben bayağı bir gol bulabileceğimizi düşünüyorum. Tabii rakip de devre arası çıkarsa artık kendi bilir.
Oy.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bencillik de olmaz ha. Çok gol bulunabilir yani.
Ama sen bilerek kaçmıyorsun.
Allah çarpsın alakası yok.
Hiç düşünmedim. Ya sen var ya bu işi biliyorsun. Torres! Ben asist şeyi de olsa anası...
<laughs> Kaçmaya çalışıyoruz anasını satayım.
Ay bencilim. <laughs>
Vallahi.
Şey bir dahakine mermi attı, onu kontrol edeyim.
Ben de. O ne be? Aha.
Aha! Ama var ya şanssızım ya.
Vallahi.
Hem orada kaçtı.
Gel hacı. Hadi sana bir asist fırsat vereyim.
Bir korner daha. Allianz sponsorluğunda bu arada.
Kesinlikle.
Tekrar yapmayalım. Şöyle farklı bir sistem. Oy!
Yumuşak açıyorsun diye acı olmuyor. Sert açmayı denemen.
Al.
Bu kadar da sert olmaz.
Hı. Aha. Ben değdiririm onu.
Hacı Campbell da değdirdi mi? Maşallah.
Oyunun en fizikli oyuncularından biri. Yakala. Havada kapıyor ha maşallah. Ana.
O ne be? Gol olur.
O nasıl bir sıkıştırmaydı ya.
Çok iyiydi be.
Patrick. Torres.
2-0. Aramızdaki skorda 1-1 oldu arkadaşlar.
Patrick de abi uzun full eli bazen iyi koşuyor.
Çok maşallah.
Aha.
Aha.
3-0 yaptık skoru. Asistlerde de ben 2-1 öndeyim.
Ya sen de bir de şimdi şanslısın. Pası veriyorsun, gol olacağını biliyorsunuz. <laughs>
Oğlum ben zaten her zaman coop maçlarımızda asistçi olan taraftayım biliyorsun.
Sen asist tarafısın. Top kesme 7 tane top kesmişsin. 7 tane.
Vallahi.
Evet. Eyvah. Hayır, hayır.
Güzel.
Karim bu Benzema da gerçekten oyunda tabii çok fazla hani beğenilmiyor ama gerçek normal hayatta hakikaten. Ana kalede kim mi var?
Çok. Hadi lan.
Yemin ediyorum.
Gerçekten mi? E ne alaka?
Vallahi ne bileyim.
Nasıl oldu? Kaleci mi gelmedi? Yok.
Vallahi kim mi var? Sende. Ya şu çekip vurmalara bayılıyorum ya. Ben de.
Ah.
İçeriden vereceğine.
Süpersin.
Ben de senin için aynı şeyi söylemek isterim. Aldım. Adam biz de ver kaç yaptı ya. Şu oyun açmaya bakar mısın?
Harika.
Allah kahretmesin.
Adam gol attığını üzülüyor. 4-0. Asistler 3-1.
Şaka maka hakikaten kim mi var kalede?
Vallahi ben hiç farkına varmadım açık. Ne alaka bir de hani onu da anlamadım.
Yanlışlıkla ben mi koydum acaba? Ya Messi almamak için
Çıkabilir muhtemelen bu, bana öyle geliyor.
tadından yenmez.
Ama burada da bitmez bu abi.
Kaleye şutu yok. Şu an totalde sen öndesin. Çıkar bunu. Güzel. Hala şansım var.
3-1 ben öndeyim. Dakikalar ise 46.
Sanki bana Barcelona. Bak Messi aklıma geldi, yine üzüldüm. O nasıl bir vedaydı ya. Aha. Ya alacağım pozisyonda hayır, adam da sert giriyor.
Ya abi hemen faul ya.
Yani alacağım pozisyonda niye bu kadar sert giriyorsun ki? Zaten top sende. Vurursun.
Ah.
Vurursun dedik, sen bizi vurduracaksın. Oy müdahale.
Süper. Abi Campbell bambaşka ya.
Patrick Vieira yaptı müdahale. Ama Campbell da bambaşka ya. Yani
Sen başkasın.
çok güzel.
Güzel.
Geçmez dedim ama.
5-0 dördüncü asistim arkadaşlar. Artık yavaş yavaş garantiledim gibi bir şey. Ya burada da asist verirsem ayıp olurdu. 6-0 farkı iyice artırıyoruz. Kalede Kimmich'le.
Vallahi kaleye de şut çekemedi ya. Aldım.
Oo, bir şey söyleyeyim. Çok keyifli bir gol oldu. Güzel bir gol oldu.
Çünkü kalede Kimmich var.
Evet.
Normal kaleci yemez onu.
Dün aynı golün neredeyse aynısı Lille maçında oldu. Metz Lille maçında ikon attı.
Nedense hep Lille maçından bahsediyor. Oha, ikon çıkarmışlar mı?
Jonathan Ikon. Çok iyi adam.
Süratli de değil mi?
Evet. Yani
Yanlış anlama, kazanacağımı bilsem oradan asist yapmazdım sana.
ah be.
Çok iyiydi ya.
Apış yaptı ya sonunda, o çok tatlıydı. Hacı tek rakipten çok zevk alamıyorum ya.
Evet.
Abi gelsin şöyle güçlü rakipler gelsin. Hani biz de oyunu ne oynadığımızı bilelim.
Oy! Bak top nasıl?
Nasıl?
Bak bak.
Bak.
Ha şey, senin kanalın ismini şey yapsak ya. Kıraathane Türkiye falan.
<laughs>
Hani usta iki çay getir. Çok güzel. Harika. Ah Patrick.
Yok.
Yok. Sen kapağı koy diye jeneriklik gol atmaya çalışıyoruz. Ya hala asist peşindesin. Vur artık anasını satayım.
Ulan nereye vuracağım orada? 25 kişi var önünde.
Sahada o kadar kişi yok. Bak. Ya topuk pası verme şeyi var. Mbappe'nin kafası hep eksik ya. Kafa nereye biz oraya.
Biz oraya.
Ama erkek için öyledir. Kafa nereye biz oraya. Yani.
79. dakikayı geride bırakıyoruz.
Çok soğukkanlar, dikkat et. Gönderdim. Hacı çok fena. Dolmuş şoförü gibisin. Hiç görünmeyen boşluğu görüyorsun ha.
Kesinlikle. Peki rakibin de hani şeyi nasıl görüyorsun? Top çevirme falan.
Ha bilgisayarı şey yapmaları lazım ya. Çok iyi. Ya sen var ya.
Sen ölü yaprak olayını bilmiyor musun?
Dalan da ama olsun. Ölü yaprağın da hakikaten gidişi çok fena olmuyor mu?
Hacı. İyi izle.
Oy oy.
Yap şu listeli. Güzel.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Beni izle.
Rövaşata.
Öyle hani yumruk atıyordu bunlar?
Abi çok yumuşak vuruyorsun ya.
Ana.
Atıyor. Niye öyle?
Sen içeride sertleştireceksin onu.
Of. Çok ayıp.
Hakikaten ayıp. Yaptığı gerçekten insanlığa sığmaz.
Çok ayıp. Çok basit. Biraz da maçtan koptuk farkındaysan.
Koptuk. Bir an önce çıkmasını bekliyoruz artık.
Hakikaten de öyle. <laughs> İzleyiciyi düşünemiyorum yani. <laughs>
Oy, hiçbir şey yok.
Offside hak.
Ben kötürüm oldu sandım orada.
Bir gol daha. Abi geç, o kadar geç verdi ki.
Ben aşağı verirsin diye zaten bir müddet sonra offside'dan
Alp offside'da yokken çok net verdim. Erken verdim ya. Biraz açtı ayağından geç verdi pas. Ve arkadaşlar 6-1 kazanmış oluyoruz. Challenge'ımı da ben kazanmış oluyorum.
açık ara kazanmış.
Güzel bir maçtı ama tek rakip olunca gerçekten biz de çok keyif almıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Coop videolar için güzel bir like atmayı, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.